Göksel Tuzun Akademi'nin yeni videosuyla, mükemmel bir videosuyla tekrar merhaba diyorum. Bu videomda devam ettiğim bir seri vardı. Klip, reklam ve benzeri hoşumuza giden bir işi teknik, sanatsal boyutuyla inceliyorduk. Şu an karşımda mükemmel bir iş duruyor. Yani bugüne kadar yaptığım, incelediğim işler arasında benim açımdan en kalitelisi, en mükemmeli, izlerken yok artık yok artık işte bu dediğim bir iş. Nedir bu iş? O iş şu: Vodafone firmasının, Mısır Vodafone'unun çektiği bir reklam. O kadar güzel ki yani her karesi, her planı ince ince, hem teknik hem C G I hem çekim, her anlamda dokunularak ortaya çıkarılmış çok başarılı bir iş. Kendim bunu inceledim. Ayrıca kamera arkasında buldum kısa şekilde. Bir detaylı şekilde inceleyelim, hem kafamızı açsın hem de şu nasıl yapılmış yok artık dediğimizde bakalım böyle miymiş. Bu arada linkini ben aşağı koydum. Çünkü Mısır, Vodafone, Egypt vesaire arayınca doğru düzgün çıkmıyor. Sanırım Ocak gibi yayınlanmış bu proje, bu reklam. O yüzden bulamayabilirsiniz. Aşağıdaki linkten tıklayın hemen orijinalini bir baştan bu videodan önce bir izleyin. bir dakikalık, bir dakika yirmi dört saniyelik bir video zaten. Bu reklamı izledikten sonra da teknik olarak bakalım ne var ne yok. Çok hoşuma gitti. Hemen ekrana geçelim hadi. Şimdi ben direkt indirdim. Şöyle alayım bunu kenara. Takiple başlıyor işimiz. Bol bol durduracağım. Hem telife takılmasın diye hem de anlatacaklarım var diye, dediğim gibi videodan önce istersen burada durdur. Hemen linke tıklayıp bir baştan sona izle. Ondan sonra geri gel buraya da yapabilirsin. Senin tercihin. Hadi başlayalım. Ameliyathaneye giriyoruz. Vodafone logosu. Ameliyathaneye girdik. Kamera arkada. Hop. Hop durdurdum. Buralar bol bol durduracağım. İlk zaten dikkat çeken şurası mükemmel. Bak kapı geliyor. Kapı kapandı ama biz camdan girmeye devam ediyoruz. Bu abimiz de Muhammed bir şeydi. İsimleri yazıyordu, unuttum. Bir bakarım. Yani şöyle Mısır'ın Cem Yılmaz'ı, Mısır'ın işte Sıla'sı, Aleyna Tilki'si, Mısır'ın Oğuzhan Uğur'u filan tarzı üç dört ünlünün olduğu çok böyle prodüksiyonlu sağlam bir reklam olarak girmiş Vodafone. Şarkıyı dinliyoruz. Bu abimiz oranın Cem Yılmaz'ı. Hop, kamera döndüğünde tam burada bak görüyor musun? Bir kesinti var. Şimdi sürprizimi izleyin. Hop, kamera arkası var. En başa alıyoruz. Bak üstteki kamera arkası, alttaki de final hali, az önce izlettiğim. Görüyoruz. Steadicam. Bu arada bu steadicam. Ee, bilmeyenleriniz olursa vücuda takılan kameranın sistemiyle şimdiki gimbal'lara benzer ama onun atası steadicam, bulan Steady'nin şeyi, Steady'nin kamerası anlamında bulan firmanın adı. Yani sanayi gibi düşünün. O kadar kaliteli ki yani şimdiki gimbal'lar tam bunu açıkçası veremez. Biraz daha farklı. Maçlarda belki görün, görürsünüz böyle. Yanda birisi koşar eder. Gerçekten zor bir alettir. Uzun süre kullananlar bel fıtığı kesinlikle olur. O yüzden gerçekten iyi bir vücuda sahip olmak lazım. Genç olmak lazım diyorum ben. Ülkemizde de bayağı iyi steadicam operatörleri var. Kullanan kişiye de steadicam operatörü denir sektörde. Şimdi bir de böyle akar, kusursuz bir akış verir. İzliyoruz.
Girdi kapıdan. Orayı kesmişler ama ben orayı yakaladım. Kapıdan girdikten sonra hani şurada camdan giriyoruz ya. Bak hop. Bu kısmı nasıl yapıyorlar? V F X'le. Burada kapıyı birisi tutuyor, görüyor musun? Bu kapı tutuluyor. Kamera normal giriyor. V F X'le kapıyı hop kapatıyoruz ve camdan girmiş oluyoruz. Bol bol hop diyeceğim, tamam mı? Bu da benim imzam olsun. <laughs> Döndük. Şimdi bak burada döndüğümüzde şurada bir kesinti var, görüyor musunuz? Burası ameliyathane, soldaki, sağdaki başka bir sahne. Bakalım olay neymiş? Olayımız şu, üstte dikkatli bakın. Kamera girdi ya, bak girdi. Adam şarkısını söyleyince kamera sağa dönüyor. Sağda ne, ne dikkatinizi çekiyor? Yeşil perde. Oraya dönüyor chroma key ile, chroma key ile. Hani yeşili direkt yiyip sondaki başladığımız sahnenin başını koyarsan sanki hiç kesinti yokmuş gibi devam ediyor. İzleyelim. Kamera döndü, gördüm bak, kamera döndü. Sonra başka Platon'un başka bir yerine geçtiler. Platon değil, Platon'un e, ayırma eki var. Platon'un başka bir yerine geçip oradan devam ediyor. Hemen izleyelim. Bak geçti. Şuradan şöyle güzel bir maskla döndük. Gördünüz mü? Buraya geldik. Devam edelim. Bu sekansı izleyelim. Her birine ayrı bir sekans diyebiliriz bu arada. Burası mesela ameliyathane sekansı. Devam edelim. Geldi. Bol bol bilerek durduruyorum telife takılmamak için bu arada. Uyuz olursanız kusura bakmayın. Geldik buraya. Geçişe bak. Hop bak. Çok güzel bir geçiş. Tam şurada mask var bak. Tam burada. Gördün mü? Yerden Mısır'a. Hemen izleyelim bakalım kamera arkasında nasılmış. Ameliyathaneden geçtik. Bak kadına girdik. Bak statiken bak nasıl dönüyor. Duvara doğru çapraz. Duvara doğru çapraz döndü. Diğer sahnede de yerden kalktı. Onu da nasıl yaptılar? Hemen şuradan bağladılar bak. Duvara doğru döndürdü. Döndü. Şuradan itibaren yerle birleştirip maskla döndük. Burada ne var? Bir duvar var. Burada ne olduğu önemli değil. Şuraya maske atarsın. Bu çok basit bir şey. Diğer sahneye yine düz girdiğinde buraya geçiş yaparız. Hemen burayı da izleyelim. Nasıl geçmişler. Bak adam dümdüz gitti. Dümdüz gidiyor. Sonra bak şurada. Açık bir, bu sefer fabrikaya geçmişler. Bu plato olmaz büyük ihtimal. Bu kadar uğraşmamışlardır. Zaten hazır bir tekstil atölyesi var. Orada çekmişler. Şuralar mask. Yani buradan ayırıyorsun. Bu kolay bir mask. Daha önceki derslerde anlatmıştım. Geri alayım. Şurası çok güzel. Bak o ışıkların yanması çok güzel etki.
Yani o kadar ufak bir şey belki demesem fark etmeyecektiniz ama o etki arka planda beyninize vay be ne kadar güzel etkisini bu veriyor işte. O ince dokunuşlar. Devam edelim. Kamera sağa döndü bunun içinden. Bu da kolay bir mask. Yuvarlak bir mask. Bakalım kamera arkasında nasıl olmuş. Döndü. Hop kamera buraya döndü. Gördün mü şuraya? Devam edelim. Dönüp nereye giriyoruz? Çok, bu da ünlü bir şarkıcı bu arada. Arapların. Buraya dönmeden gelelim. Burada ne yaptık? Şurayı masklayıp içeri girdik ama aslında yuvarlak bir şeyden kamerayı sokmuyor. Kamera dümdüz geliyor. Sen zaten bunu ekleyebilirsin V F X'le. Kameranın şöyle bir etrafına güzel bir iyi V F X artistle çok rahat yapılabilecek çok basit işlemler aslında. Görüyor musun? Normalde kamera dümdüz gidiyor ama etrafa ne yapmışız? Sanki çamaşır makinesinin içindeymişiz gibi bak. Bak şimdi. Çok güzel geçiş ama çok güzel. Ya bunlar o kadar önemli ki tekniği paran varsa yapılır. Bunlar yani nasıl söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Masada çekilmeden önce sağlam yazılması gereken şeyler. Çünkü teknik kısmı vallahi yapılır. Yeter ki paran olsun. Bak şu dönüşe bakalım hemen. O dönüşte ne var? Ya bol bol mask var anladığım kadarıyla. Bol bol mask ve kamera hareketi. Çekti çekti kamera. Bak hop döndü. Bak ilk döndü. Diğer başladığı sahneye de dönmesi lazım ki match, yani match etmek deniyor da eşleştirmek diye bir Türkçesi var yani eşlemek onları. Birbirini eşleyebilirsin mantıken. Bu buraya dönüyor önceki sahne, sonraki de buraya dönüyor. Tam iyi bir yerden yakalayıp döndürdüğünde o kesinti doğru düzgün belli olmaz. Hemen izliyoruz. Bak kesinti belli olmayacak. Burada kamera döndü. Bak diğer planda da döndü. Görüyor musun? Buradan kesmiş. Güzel böyle sivri, ne kadar sivri mekan bulursak masklama o kadar kolay olur. Ya da oval, olabildiğince oval. İşte burası mükemmel ya. Bak bakalım nasıl olmuş. Geçtik gara. Şimdi şey gar diyorum, ne derler buna? Tamirciye. Hop. Bak orada kamera yukarı çıktı. Tekrar geri alayım. Kameram yukarıda. Sonra ne oluyor peki? Fark ne? Diğer kamera yukarıdan aşağı ringe iniyor. Hoppa, çok iyi. Bak bak. Görüyor musun? Çok güzel ya. Biraz geri alayım. Devam edelim orijinalinden. Çok güzel değil mi ya sizce de?
Gördüğün gibi hep kamera, hep aslında çok büyük şeyler yapılmamış. Kamera almış. Bak kamerayı adam aldı. Eline görüyor musun? Döndürdü kamerayı. Kaldığı yerden devam etti. Ne yaptılar? V F X ile oraya devamlılık sağlamak için şu ringlerin kenarını, kenarını koydular. Bak bu sahnem var. Bak şunlar nasıl belli görüyor musun? V F X ile konulmuş. Burada da bak kameram, kameram coştu. Bakalım ne yapmış. Kamera sağa girdi. Dönerciye geldik. İzleyelim. Yine kamera sola döndü. Doğru mu izleyelim bakalım. Bu sefer yine solda. Bak bu sefer mark da koymuşlar. Yine yeşil perde var bak. Sola döndü. Yeni bir mekana giriş daha kolay olsun diye girdik yeni mekana. Geri alalım. Kamera döndü. Çok güzel geçiş. Bakalım. Böyle rastgele döndü. Rastgele dedim pardon yani. Şöyle döndü. Rastgele demem yanlış oldu. Planlı zaten. Geldi. Bak dön. Döndür. Bak şurası bir görüyor musun? Geçiş şeyi kullanılabilir. Çok güzel. Bu basit bir mask. Bak. Ha, aynı mekanda da çekmişler mi? Yok, aynı mekan değilmiş. Bakalım. Burada da bak şu yere bir reflektör koymuş. Bak buraya düz geldi. Şu nanlite'lar kullanılıyor genelde. Bu tarz basit ışıklar güzeldir böyle taşıması uygun. Bu da reflektör ışığı yansıtıyor yüzüne doğru. Adamın yüzü daha böyle şey görünsün. Yani karanlıkta kalmasın diye görüyor musun? Şu parlaklığı şu adamın tuttuğu bildiğimiz şey var ya. Yani de strafor. Strafor mu oluyor? Yani fıs fıslı beyaz. Onun üstü olabilir ya da üstüne gri ya da altın sarısı yansıtabilirsin. Burada nasıl geçiyor? Bak. Kamera yukarı kalkacak. Bak gördün mü? Kamerayı yukarı kaldırdı. Diğer karede de yukarı kaldırdı ve kamera tam yukarı kalkarken ne yapıyoruz biz onu? Şöyle bak burada yok ettik bilerek ki kameradan çıkması lazım. Bir daha girdiğinde şöyle buradan masklıyorum. Diğer sahneme geçiyorum. Burada nasıl bir geçiş yapılmış hemen izleyelim. Maskı yaptık. Bak görüyor musun? Yine yüzüne tutuyor parlatmak için. Bak ışığı kapattılar. Karanlığa düştü. Diğer yerde de karanlıktan başlayınca bak görüyor musun? Diğer yer karanlıktan başlıyor. Hemen büyük görelim. Biraz geriden aldım. Çok güzel değil mi ya? Bayılıyorum böyle işleri görünce var ya. Bak karanlık, tekrar karanlıktan aydınlığa geçtik.
Hop döndü. Bak yine döndü bu sefer. Bir mekana girdik. Yine karanlıktan aydınlığa bakalım doğru mu? Bak gördün mü? Işık söndü. Karanlıktan aydınlığa, bu da bir geçiş yöntemi. Karanlık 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 yaparsın çekim yaparken. Birden karanlık yaparsın. Diğer sahnenin başlangıcı yine karanlıktır. Aydınlanır. Olay bu. Devam. Bu geçişte Aleyna Tilki'nin klibinde de göstermiştim. Onun daha iyisi. Hemen bakalım ne yapıyor. Bak yanında kapalı bir televizyon var, görüyor musun? Kapalı televizyona yaklaşıyor. Kapalı televizyona yaklaşıyorsun. Zaten şu an onları masklamak çok kolay. Moka ile şöyle etrafını seçtiğinde o öyle bir tarıyor ki çok rahat yakalar. Kare, oval, özellikle karelerde, dikdörtgenlerde direkt yakalar artık. Yani teknoloji bu. Oradan ne yapıyor? Zaten şuradan başlıyor kamera bak. At çiftliğindeler burada ya da ona benzer bir yerde. Bakalım tekrar. Bak at sesi vermişler. At orada sesi yok. Onlar güzel ufak etkilerdir. Mesela İstanbul'u çekersin, martı sesi koyarsın falan. Böyle bir kuş geçiyordur. Martı sesi koyduğunda algı oraya gider. O güzel detaylardır.
الفليكساويه ناصحين وفي كل حتة موجودين، فعملنا لهم
Geçiş devam ediyor. Bak şu kapıdan nereye gidecek? Çok güzel bağlamışlar.
زي بدقيقتين. فليكس النظام رقم واحد. واللي يجي معانا يطير.
Çok güzel ya. Buradan da gökyüzüne. Bakalım nasıl olmuş peki? Şu an atın oradayız. Biraz geri alacağım. Kamera arkasına bakalım. Televizyona girdik. Televizyonun oradan devam ediyoruz. Bak oradan da kadın orada duruyor zaten. Burada bir geçiş yapılmamış. Şu kadına dönmüşler.
وفي كل حتة
Aldı telefonunu, konuştu.
فليكسايه.
Arkadaki çocuğun orada kapı var. Bak kapıdan geçiyor.
فليكس
Bak kapıyı görüyor musun? Kapı var bak, herhangi bir kapı bak belli.
فليكس النظام رقم
Yakaladım bak, görüyor musun? Dümdüz kapı bak. Tahtası mahtası var ama ne yapmışlar? Masklamayı doğru yaparsan bak o kapı bile,
موجودين، فعملنا لهم الفليكسايه بدقيقتين. فليكس
geçişi güzel yaparsan o kapı bile uçak olur sana. Devam edelim. Bak görüyor musun nasıl yapmışlar kokpiti? Dümdüz trafor bak bak. Alçıpan yani. Şunlar falan hep V F X. Ne kadar güzel. Ne kadar büyük bir işçilik var. Bak düz ışıklar var şurada, görüyor musun? Nanlite olabilir. Bak bunlar yok. Düz sarı ışıklar var. Üstten de verilmiş. Alttan da verilmiş. Bildiğin alçıpanla şurası yeşil. Ya bu işte bu gerçekten zanaat ve sanatın birleşimi budur ya. Gerçekten. O bak şu ışık, adamın yüzündeki ışık şurada
معانا
Şu sarı, şu sarı ışık var ya. Burada da var bir tane. Bu sarı ışık adamın yüzüne vuran ışık işte. Çünkü orası boş. Şunları V F X'te koyduğumda hani onların gerçeklik efektini vermek için. Dümdüz boş yere yap-, yapsaydı bu etkiyi vermezdi. Bak aldığı yeşile doğru gitti. Burada ne yapıyor?
واللي يجي معانا يطير.
Söylediği yeşile doğru gitti. Şuradan sonrası dijital zaten. Doluyorsun. Bu da zaten yapılıyor. Vodafone'un logosu. Yani bu. Bu bir reklam değil bu arada. Vodafone <laughs> güzel iş yapmışlar. Ben de takdir ederek yani ta Mısır'dan gittim getirdim sizler için. Bu şekilde izlettim. Yani gördüğünüz gibi bu tarz işler hani tabii ki de teknik çok çok önemli. Teknik bu işin yüzde kırk beşi ise matematiğim çok kötü. yüzde kırk beş, yüzde elli beş değil mi? Doğru. Bu teknik bu işin yüzde kırk beşi ise yüzde elli beşi de gerçekten masada o yapılan önceden şu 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 olacak diye belirtilen, konuşulan şey. Biz biraz işin amatörlüğü ya da profesyonelliğine göre değişse de genel millet olarak Araplar da aslında çok farklı değil, Mısırlılar falan, Akdeniz ya da Orta Doğu insanı aceleci olduğumuz için bazı bu tarz işlerde daha aceleye geliyor. Reklam sektörü, özellikle klip sektörü çok öyle. İşler çok böyle son dakika, diziler keza öyle. Böyle yaratıcı şeyleri yakalamak, ulaşmak biraz bu tarz büyük bütçeli işte onların dedim ya, onların Cem Yılmaz'ı, onların işte diğer ünlüleri falan oynadığı bir reklam olduğu için bu kadar böyle sağlam bir reklam. Bizde de o tarz reklam örnekleri oluyor. Klibe ya da diziye göre reklamın bütçesi çok çok büyük olduğu için bu tarz yaratıcılıkları görmek reklamda biraz daha şey oluyor. Daha kolay oluyor. Yani reklamlarda görüyoruz. Hani bu alandaki yenilikleri sinema dışında en çok da reklamda görüyoruz. Çünkü paralar çuvalla akıyor. O yüzden. Böyle bir inceleme yapalım dedim. Yani inşallah anlatabilmişimdir. Böyle çok aşırı teknikte kaldıysa çok da üzülme, bir şey anlama, anlamadım falan diye. Diğer derslerde de anlattım böyle en böyle basit haliyle. O yüzden hızlıca geçtim. Mask yapılmış, şu yapılmış, bu yapılmış dedim. Azıcık anlayan biriysen zaten ne demek istediğimi anlamışsındır. Yani benim görmediğim, anlatırken atladığım yerler varsa da iletebilirsin, yorumlara yazabilirsin. Ben de onları bir inceleyeyim. Sizin de şunu incele dediğiniz başka işler varsa onları yollayın, bir inceleyelim. Ben bunu gördüm güzel olarak, incelemeye değer buldum. Umarım faydalı olmuştur. Diyeceklerim bu kadar. Göksel Tuzun Akademi'yi TikTok, Instagram, Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Ve en önemlisi bu kanalı takip edin. Abone olun kanala, bildirimleri açın. Ben üretmeye devam edeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.